Büyük ikramiye bu bilette mi? Hadi geçelim. Sizce bu bilete büyük ikramiye çıkar mı?
Hayır, zannetmiyorum.
Tamam, bu bilet senin o zaman. Ne yapmak isterdin büyük ödül sana çıktığında?
Motor almak isterdim.
Hayalim o diyorsun.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Bol şans.
İyi günler.
Tamam. Sence büyük ikramiye bu bilete çıkar mı?
Çıkar.
Senindir. Çıktı, ne yapmayı düşünüyorsun?
Çıkınca mı abi?
Evet.
Kendime dükkan açarım.
Çıkmaz.
Senindir. Büyük ikramiye diyelim ki sana çıktı. Ne yapardın?
Bilmiyorum. Harcardım yani.
Bir hayalin ya da bir fikrin, öngörün.
Yok, harcardım direkt.
Harbi mi?
<laughs>
<laughs> Senindir abi bu bilet.
Şans varsa bize çıkar.
Büyük ikramiye sana çıktı diyelim. Ne yapmayı planlıyorsun?
Şöyle diyeyim, eğer büyük ikramiye bana çıkarsa bu bileti bana veren kişiye de %50'sini veririm.
Çıkmaz abi. Eminim abi.
Bu bilet senin. Diyelim büyük ödül sana çıktı. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey abi. Ne yapacağım ya? Yardım edelim insanlara. İnsanları mutlu etmek hoşuma gidiyor.
Aa güzel. Bu düşünce güzeldi. Tamam.
Evet abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Bol şans. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yeni yıl, yeni hayat diyelim.
Evet.
Mutluluk, huzur, güzellikler getirsin diyelim. Başka ne diyelim?
Tamam. Çok teşekkür ederiz abi.